Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da sık sık karşımıza çıkan wojak postları nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi hemen videoya geçelim.
Öncelikle PixelLab uygulamasına geliyoruz ve bu şekilde yeni bir proje açıyoruz. Daha sonra galeri kısmımıza geldikten sonra benim size de aşağıda linklerini verdim. Bu şekilde wojak karakterlerimiz var. Google'a yazarak da wojak karakterlerini bulabilirsiniz. Ancak buradan çok daha güzel bir şekilde ben size zaten aşağıdaki linklerde tüm Wojak'ları verdim. Bunu arkadaşlar kırpıyoruz buradan ortadaki erkek Wojak'ımızı. Daha sonra buradan şöyle geliyoruz ve arka planı beyaz yapıyoruz arkadaşlar. Bu sayede Wojak'ımızın da arkası beyaz olduğu için wojak bir PNG'ymiş gibi oluyor. Daha sonra aşağı doğru şu çizgilerimizi açarak yerleştiriyoruz ve bunu kopyalıyoruz. Daha sonra crop diyoruz arkadaşlar ve buradan çevir bölümüne gelerek sanki Wojak'ımızı diğer tarafa bakıyormuş gibi etki verebiliyoruz. Daha sonra bunu da tik yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da tam karşısına gelecek şekilde konumlandırıyoruz. Şöyle, evet. Bu arkadaşlar eğer çizgileri açarsanız çok daha kolay olur sizin için. Daha sonra bunu yaptıktan sonra şöyle pozisyonunu ayarlıyorsunuz. Tekrardan buraya import diyorsunuz ve şimdi kız Wojak'ımızı ekleyeceğiz buraya. Tekrardan wojak karakterlerimize geliyoruz arkadaşlar. Buradan istediğimiz bir 3 tane kız karakter var burada zaten wojak. Bunlardan istediğimiz birini seçebiliriz. Ben bunu seçeceğim. Instagram'da genelde bunlar kullanılıyor. Bunun da konumunu ayarlıyoruz. Tabi Wojak'ları bu kadar büyük yapmayın çünkü üstüne yazı ekleyeceğimiz için tam olarak güzel durmayabilir. O yüzden Wojak'larınızın boyutunu biraz küçültebilirsiniz. Buradan şöyle yapıyoruz. Arka beyazlığını yok edebiliriz bu sayede. Daha böyle azalttık. Bu sayede arkadaşlar eğer arka planı farklı bir şey yapmak istiyorsanız daha PNG bir Wojak'ınız olabilir. Ama şu anlık buna gerek duymuyorum ben. Daha sonra bunun aynısını tekrardan kopyalıyorum ve tekrardan crop deyip çevir diyorum. Daha sonra buradaki kırpma yerimizi diğer tarafa alarak yine bu Wojak'ımızı da diğer tarafa bakıyormuş gibi bir etki verebiliyoruz. Daha sonra dediğim gibi bunların boyutunu küçültüyoruz ki yazılarımızı ekleyebilelim. Şöyle küçültelim. Şöyle tamam, onu da ortaladık. Diğerlerini de küçültelim ki yazılarımız için gerekli yerlerimizi sağlayalım. Şöyle hepsinin ayarlarını yapıyorum. Daha sonra buradan yazı bölümüne geldim ve buraya mesela kızlar yazıyorum. Ok diyorum. Daha sonra gelip buradan font veriyorum buna. Buna şöyle normal bir ince bir font yeterli. Daha sonra buradan color deyip bunu simsiyah bir renk yapıyorum. Daha sonra ortalıyorum bunu tam şu şekilde. Daha sonra tekrardan text diyorum. Copy diyorum, buradaki kızları da öyle de yapabilirsiniz. Erkekler yazıyorum buraya.
Ve ok diyorum tekrardan. Yine bunu da şöyle erkek Wojakların üstüne koyuyorum. Ve bu sayede çoğu yerimiz hazırlanmış oldu Wojak postumuzdaki. Artık sadece sizin istediğiniz konuşmaları eklemek kaldı. Şurada da şu an ekranda görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben şu an random bir şeyler salladım buraya. Buraya yine aynı yazı tipiyle bir şeyler koyarsınız. Rengini ayarlayabilirsiniz. Şöyle mesela altı alayım, biraz daha hoş dursun. Şöyle dediğim gibi altlarına yazarak da bu sayede çok basit bir şekilde Wojak postlarınızı oluşturup Instagram sayfalarınızda paylaşabilirsiniz. Wojak post yapmak cidden bu kadar kolay arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki bu Wojak karakterlerini beğenmezsiniz veya başka Wojak karakterleri isterseniz Google'a Wojak karakter yazarak çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.